Evet, Flee the Facility 11. bölüme hoş geldiniz. Bugün Nyrons'la birlikte Flee the Facility'ye devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz. Like atabilirsiniz, destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bugün Nyrons'la birlikte Flee the Facility'ye devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz. Nadir önceki bölümde yoktu. Ve benim önceki iki videoda, Flee the Facility'nin iki videosunda sesim inanılmaz kısık çıkmış. Nadir'in sesi de çok yüksek çıkmış. Sebebi OBS'ti. Birkaç sıkıntı olmuştu. Şu an sesi ayarladım. Bu yüzden kusura bakmayın. Çünkü önceki videolarda benim sesim gerçekten kısık çıkmış. Bu yüzden kusura bakmayın. Nadir Beast misin acaba?
Hayır.
Ha tamam. Şey gelsene, tekli bir tane oda var ya, alttan girilen bilmem bilmem neli olan.
Göremiyor musun üstten?
Anlarsın, çok info verdim.
Ben bilgisayar ekliyorum şu an.
Nerede?
Bilgisayar ekliyorum.
Ben de ekliyorum. Evet, Maviş Pro mu?
Ne?
Bir dakika, sen Nick'in Nyrons değil miydi?
Hayır. Roblox nick'in farklı ya, değiştiremiyorsun.
Maviş Pro.
Oğlum küçüklüğünden beri kullanıyorum ha.
O senin kuşunun adıydı diye hatırlıyorum ben.
Laf etme. Evet.
Evet. Önceki bölümde hayvan gibi korktum çektim. O kapı ne ara açıldı? Nasıl açıldı lan? Önceki bölümde hayvani korktum. Da pardon, ondan önceki bölümde ama Nadir'i alt üst edip yendim ve Nadir'i de yine karşılaştık. Vay anasını. Lan.
Ya 40 yılda bir kazandı, hemen alt üst ettim diyor.
O mama var ya, o nasıl bir bölümdü anasını satayım. 9. bölüm izlemediyseniz izleyin.
Aa.
İnanılmaz kaliteli bir bölümdü gerçekten de. Hem uzun sürdü hem çok güzeldi bence. Evet, Nadir beni takip et.
Gel, burada bir tane daha bilgisayar var, gel.
Nerede?
Sen beni takip et. Gel. Gir buraya.
Vent'ten mi?
Burası değil lan. Pardon, gel.
Tuvalete soktun bizi ya.
Gel gel burada. Ananı pis pis.
Aha üstleri. Oh! Gel buraya gel. Gel.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Oy oy. Nadir.
Aga.
Ne yapacağım bak.
Nerede? Orada. <laughs> Salak. Çıkma.
<laughs> Onları satayım. Onları satayım, çok riskli.
Mesut kaç. Mesut buradan kaçıyorum ben. Hadi bay bay.
Oradan çıkma. Oradan çıkma. Kanka oradan çıkma. Nadir.
Gel şuraya. Çık.
Salak, oradan niye çıktın?
Çık. Çık.
<laughs> Ananı satayım. Dur.
Hayır. Dolaba girdim.
Üf, ben de girdim.
Gelme. Gelme.
Sus sus sus. İç içe girdik şu an. İç içe girmişiz.
Şşş.
Ah geldi.
Gel.
Geldi. Bismillah.
Sus.
Bismillah. Bismillah.
Sus.
Bismillah.
Sus.
Bismillah. Bismillah.
Aa.
Bismillah. Öbür dolaba mı baktı o?
Kaç. Kaç.
<laughs> Ananı avradını, ananı avradını.
Kaç geliyor. Kaç. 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 Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çabuk gel.
Allah.
Gel gel gel.
Allah. Ulan ne kadar riskli iş yaptık.
Gel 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 gel.
Allah belasını vermesin.
Gel, kapatıyorum kapıyı. Gel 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 gel.
Allah seni kahretmesin. Ay.
Çabuk gel.
Çıktın ya, gördün biz o.
<laughs> Görmedi.
Allah belanı vermesin. Bir tane daha PC var orada.
Görmedi. Fake attı.
Ben de onu yapayım, dur ben de onu yapayım. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam sen onu yap.
Var mı böyle bir şey ya?
Oğlum ya.
Acayip korktum.
9. bölüm olmasa da bu da bayağı korkutucu olacak bence. Bak öyle hissettim şu an. Öyle bir vibe verdi en baştan. Hey, kalbim nasıl attı lan? Bir tek bende mi? Ne oldu? Nadir aşağıda.
Geliyor.
Aşağıda.
Geliyor.
Nasıl geliyor? Görüyor musun sen?
Geliyor.
Görüyor musun sen?
Işığını görüyorum.
Ben de ışını görüyorum.
Tam gitti biraz.
Aşağıdaydı.
Gitti sanırım.
Heh. Tamam tamam gitti, aynen gitti.
Yakınlarda hala.
Ay oğlum bu ne aga, bu nasıl iş ya? Var mı böyle bir şey oğlum?
Tamam, benim o bilgisayardaki işim bitti. Seninkini de şey yapınca exitler açılacak.
Benim bitmedi. Benimkine gel, benimkine gel, benimkine gel, benimkine gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Kafayı yedim. Nadir bak iki yerde de kapsül var. Öldük mü direkt mezarımız hazır yani. Bak gömülmeye hazırız şu an, anladın mı? Aferin.
Ne yaptın?
Sen yaptın.
Hayır, ben hata yapmadım.
Ben mi yaptım? Nadir sen sigara mı içiyorsun lan? O ne lan? Ağzındaki.
Ne alaka lan?
Ağzındaki.
Hayır. Gamer içecek şapkası.
He la anlamadım.
İçecek.
Bilerek bir tane daha şey verelim mi? Gerçekten. Oh!
Aha. Aha.
Neredekinden? Neredekinden?
Lan kurtaralım adamı lan. Üzüldüm lan.
Aynen gel.
Gel kurtaralım.
MPB Jog. Hem bir video şey olur, uzunluk olur lan. Lan ne diyorum ben lan? <laughs>
Uzunluk. Orada kamp yapıyor ya.
Bence hiç çıkmayalım. Oy! Nadir!
<laughs>
Nadir! İyi misin? Manyak.
Yok, iyiyim iyiyim, buradayım.
Manyak. Manyak. Manyak çocuk. Aa orada mı lan? Gel sinir edelim.
Aha, yakalayamadım.
<laughs>
Gerizekalı. Oh! <laughs> Kapı açıkmış. Kapı açıkmış. Gel şuradaki exit'e gidelim gel.
Allah Allah Allah.
Takip et beni. Biz görevimizi yaptık, kurtardık.
Tamam tamam.
Gerisi ona kalmış.
Bence de, bence de.
Gene yakalamışsa salak.
Kaçmış mı lan o? Kaçtı mı o?
Kaçmış.
Ha tamam mal ya.
Evet. Gel aç şurayı.
Dur lan. Lan. Geldi. Nadir geldi. <laughs> Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Hayır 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 hayır, çıkma.
Ne yapacağız?
Çıkma. Bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Bizim burada olduğumuzu bilmiyor.
Tamam dur şurada dur.
Dur.
Ha.
Dur bakayım.
Ha. First person'a geç öyle bak. First person.
Tamam tamam. Gitti.
Biliyor bence ama.
Gene gelecek sanırım.
Gelecek. Kan kaçmayalım gel çılgınlık yapalım adama. <gasps> Ödüm patladı, başka adam geldi.
Geldi. Geldi geldi, çık. Çık.
Çıkmayacağım.
Kaç.
Adamı bulacağım.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Gel lan. Yiyorsa gel.
Yakalanacak, ağlayacak sonra.
Yiyorsa gel. Sen nasıl öbür adamı vurursun? Bak hiçbir şey, adamın suçu yok ama yine de zıt gidiyorum. Gel lan. Aa, geldi.
Geliyor sana doğru.
Geldi. Oy, oy. Ya Allah, ya Allah. Dur.
Geliyor. Geliyor, gördü seni.
Oy.
<laughs> Ya bu salak dolabın içine girmiş duruyor orada.
Aa.
Spectate yap bir.
Ödüm patladı.
Göz ikonuna bas. Sağdaki göz ikonuna bas bir.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse Roblox Flee the Facility'nin 11.
Baksana.
bölümünün sonuna geldik bu şekilde. Serinin devamı için like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.